Düzce Valiliği 4 adet ventilatör temel yaşam destek ünitesi cihazının temini için Sağlık Bakanlığı genel bütçe kaynaklarından ödene çıkartarak Devlet Malzeme Ofisi üzerinden alımını gerçekleştirdi. Sözleşmede yer alan teslimat sürecinin tamamlanmasının ardından cihazları faaliyete geçecek. Aziziye Mahallesi'nde hizmet vermekte olan 400 yataklı Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ndeki yoğun bakım kapasitesinin artırılarak il dışı sevk sayılarının en aza indirilmesi amacıyla İl Sağlık Müdürlüğü koordinasyonunda çalışmalar başlatıldı. Sağlık Müdürlüğü'nün yürütülen çalışmaları ile mevcut yoğun bakım servislerinin kapasitelerinin artırılması ve daha da fazla hastaya hizmet verir hale gelmesi amaçlanıyor. Kazandırılan bu cihazlar özellikle yoğun bakım servislerinde vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde mevcut 19 olan ventilatör sayısına 4 adet daha ventilatör solunum cihazı ilave edilerek toplamda 23 ventilatör cihazı ile hizmet verilecek. Modern hizmet anlayışıyla ilimizin sağlık alanında marka bir şehir olması yönünde çalışmalar devam ediyor.